Evet Hüseyin abi. Hüseyin abi. Hüseyin Bey, şu anda hamurumuz bitti. Hamurumuz bitti. Switch geldi.
Otomatik attı.
Otomatik olarak durdu. Şimdi manuel olarak geri alacağız. Artı şimdi burada iç basınç olduğu için ister istemez malzeme oradan aşağı akıyor.
Tamam.
İç basıncı azaltmak, almak için manuel geri. Evet. Dolayısıyla oradan fazladan ürün de çıkmayacak. Tamam. Şimdi görelim onu. Şunu hafiften aç abi bu tarafa doğru. Heh. Biraz daha manuel geri yap. Al ablacığım. Sıkıntı olmaz. Ama bunu derken içeride malzeme bırakmıyoruz tabii ki.
Aynen.
Al abi sen onu.
Operasyon anlaşıldı abi.
Şimdi bunu manuel olarak geri yaptık.
Tamam.
Sizin isim neydi abla?
Berna.
Berna abla. Şimdi bakın burada manuel geri yaparak malzemeyle itici piston arasındaki vakumu aldık, boşluğu sağladık. Evet. Açalım abi. Evet, boşa aldık. Şimdi buradan gel abi, yasla kendini buraya. Şuradan dikkatlice, şuradan dikkatlice kendine doğru çek. İşte bu. Bu kadar basit. Manuel geri olarak yapabilirsiniz bu şekilde de çok rahatlıkla.